Fırlatsınlar.
TÜBİTAK dört bin yedi kapsamında biz üç boyutlu yazıcılarla tasarımın nasıl elde edildiğini öğrencilerimize göstermekteyiz. Burada kendileri bilgisayarda çizmiş oldukları şekilleri üç boyutlu yazıcıda elde etmektedirler. Ayrıca yanda da bir robotik kodlama atölyemiz var. Orada da öğrencilerimiz yaptığımız modüllerle kodları girerek arabaları e, kodla nasıl hareket ettiğini öğrenmektedirler.
Eğitim Müdürlüğü'nün dört bin yedi projesinde ilkokul, ortaokul çocuklarına model uçak yapıp havacılığı sevdirmeye çalışıyoruz.
Hangi okul?
Ee, Bolu Bilim Sanat Merkezi'nden geldik. Dicle öğretmenim üniversiteden, ana sınıfı öğretmeniyim. Bunları yapıp çocuklara hediye ediyoruz.
İsminiz?
Alaaddin Ceren.
Teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Göster arkadaşlar. Biliyorsunuz çocuklar.
Elektrik
Ne yapıyor bu çocuk?
Lambayı kapatıyor.
Lambayı gösteriyor. Nasıl lamba bu? Led lamba. Led lamba. O zaman ne yapıyor? Led lamba. Süpersin. Aferin. Enerji verimliliği aynı zamanda neydi kuzucuklar? Tasarrufu da kapsıyordu. Bunu tasarruf atmıyorum. Neye atıyorum? Enerji verimliliği kutumuza. Harika. TÜBİTAK Projesi Bilim Şenliği'nde Bolu halkıyla öğrencilerimizle buluştuk. Ben e, Geleceğim Enerjim Atölyesi'yle öğrencilerle buluştum. E, burada hedefim enerji tasarrufu ve enerji farkındalığını, enerji verimliliği farkındalığını çocuklara anlatmak. Güzel bir etkinlik olacak. Bunun için de kendi kodlarımızla oyunlar düzenledik, dijital oyun düzenledik. Dünyamızın büyük problemi olan enerji konusunda çocuklarımıza farkındalık oluşturmak amacımız.
Hangi okul?
Behiye Baysal İlkokulu.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ediyorum. Misafirlerimiz de Yıldırım Beyazıt İlkokulu öğrencileri.
Tamam, teşekkürler.
Ben teşekkür
Buradan deldim. İzle.
Senin dediğin bu muydu? Sonra buradan geçirdim. Yandı.
Eğer ben artı tarafına artıyı, eksi tarafına eksi getirirsem pilim yanar.
Açtım. Kapattım. Aynen.
Ters getirirsem pilim yanmaz.
Burası bizim aynı odalarımızdaki anahtar var ya, düğme.
Tamam mı? Biz de şimdi bu devrenin üzerinde bunu yapmaya çalışacağız.
Onu Şimdi artık sabitleme yapalım.
Evet, uzun tarafı artıya, pilin artı tarafına getireceğiz. Eksi ucu yani kısa ucu pilin eksi tarafına getireceğiz.
Artık sabitleyebiliriz.
Anlaştık mı? Hadi pilimizi takalım, yerleştirelim. Ama bantımızı
Şimdi onu devreye yerleştireceğiz. Berat.
gel bakalım.
Sakin. Öğretmeniniz bekliyor. Sakin. Yapacağız. Tek tek hepsini.
Acele etmeyin. Bizi de
Bekliyorum, bekliyorum sizi, bekliyorum. Bak. Yap bakalım, katla artık.
üşüdün mü?
Evet.
Pilimizi sabitledik.
Şuradan biraz bastırmamız gerekiyor sadece. Bir elinle bunu yaparken bir elinle de şöyle yap.
Gel bakalım. Canım.
Evet.
Şurayı katlayabilir misin yavrum? Onu sonra kapatsak olur mu? Gel. Şurayı katlayalım gel. Hadi orayı katla. Şimdi elektrik devremizde anahtar görevini görmesi için bu bölümü yaptım. Şimdi ledimizi yerleştireceğiz. Şimdi ledimizi yerleştirirken de ledin bacaklarının buraya gelmesini istiyorum. Merhabalar, e, Havva Alaşa ben. Paşaköy İlkokulu e, dört A sınıf öğretmeniyim. Atölyemizin adı Kağıt Devreler Atölyesi. Bu atölyemizde kağıt üzerine çocuklar devrelerini oluşturuyorlar. Görsellerini renklendirip e, ledlerini yakıyorlar. Eğlenceli vakit geçiriyorlar aynı.
Ortasına bir daha yapacağız. Boya. Ortaya. Bir daha al. Masaya dokunmayalım kuzum. Şunu büküyoruz. Evet, yeter. Şimdi. Yavrucuğum, şuradan yukarıya doğru çekiyorsun. Dik tutuyorsun. Evet. Bunu sil. Al, bu sende duracak.
Kırmızıydı aslında. Kurudukça rengi açılıyor. Bu pancar var. Kırmızı pancar. Salatasını falan yapıyorlar. Bu da ondan. Onun suyunu katıyorsunuz beyaz e, kağıda. Bu hale geliyor.
Evet, bakın bu da mesela yeşildi, biraz rengi açıldı. Bunda da ıspanağın suyu var. Evet, ıspanak, semizotu veya e, maydanoz, bunlar da çok güzel yeşil renk veriyor. Bunlarla da doğal kağıt yapabilirsiniz.
Olması için böyle yapıyoruz.
Bir de kağıt hamuru yaptıktan sonra içerisine bir miktar beyaz tutkal katarsanız böyle şeyler yapabilirsiniz.
Bunu bastırıyoruz.
Biblolar yapabilirsiniz. Ben de bunu kendime benzetmeye çalıştım ama olmuş mu? Anca bu kadar benzetebildim işte. Peki kağıdı kullandığımız zaman neyi kurtarmış oluyoruz?
Onlar da hamur.
Böyle kağıtları hem israftan kaçıyoruz hem de ağaçları kurtarmak.
Kağıttan yaptık bunları bakın. İçinde biraz hazır var, biraz şey elimizdeki boyalardan. Mesela bunu pancarla yaptık.
Evet. Ee, ben Bilim Sanat Merkezi'nde edebiyat öğretmeniyim normalde. Ee, burada çocuklarla beraber geri dönüşüm atölyesi yapıyoruz. Kağıtların çöp olmadığını anlatıyoruz onlara. Ee, eski kağıtlarımızı, defterler, e, kullanılmış, hırpalanmış kitaplar, e, hatta gazete kağıtları, ambalaj kağıtları, bunları e, kullanarak, bunları parçalayarak, bunları suda çözdürüyoruz ve geri dönüşümlü kağıtlar elde ediyoruz. Özellikle geleneksel e, sanatlarımızda tezhip, katı, ebru gibi sanatlarda, resimlerde, baskılarda falan kullanılabilecek çok dayanıklı güzel kağıtlar çıkıyor. Böyle bir etkinlik yapıyoruz burada çocuklarımızla.
Görüyorsunuz.
Tamam gel artık gel. Gel artık. Tamam gel.
Yolumuza devam ediyoruz.
Gel.
Bu tarafa gelin çocuklar.
Sağlık getirsin dedikleri zaman nar ağacını kadınlarımız tercih ederlermiş. Tabii ki gel bir tane. Gel bir tane. Ee, kaçıncısınız canlarım? Yedi. Buyurun çocuklar. Ama bu grubu bekleyin, tamam mı? Sonraki e, kısımda sizi alacağım. Çünkü her grupta yarım saat beş kişi almam gerekiyor. Evet çocuklar, hazır mıyız? Şöyle veriyorum, buyurunuz. Sen bitmiş oğlum, ekleriz, sen merak etme öğretmenim.
Bu şekilde mi yapılıyor hocam?
Ay, yok oğlum öyle değil. Bak şöyle yapıyorsun.
Ha,
Bak şöyle göz görüyorsun bak. Şöyle yapıyorsun. Bak şimdi. Şöyle tampon uygulardık.
Yavaş. Dokuna dokuna.
Bak şöyle.
Sürmüyor.
Ama buraları da fazla tutma çünkü dağıldığı zaman çok kötü oluyor. Şöyle yapıyorsun. Al bakalım sen devam.
Ve mal güvenliğini sağlıyor. Mahsur kalanları, enkaz altında kalan kazazedeleri kurtarıyor. Tabii biz buraya kurtarma malzemelerimizi getirdik. Bunlardan bahsedeceğiz biraz. Ee, şöyle şu taraftan başlayayım. Bakın şu enkaz altında kalanları kurtarmak için kullanmış olduğumuz aparatlar bunlar. Hidrolik silindir, kesme aparatı. Ee, nasıl çalışıyor? Şurada ana makinesi var. Benzinli bir motor var. Buradan motor çalıştırıyoruz. Bağlantı kablosuyla bunları ileri veya geri hareket ettirerek kesme veya kaldırma işlemlerini yapıyoruz.
Biraz tabii böyle şifayen anlatması zor oluyor. Hani sizin anlamanız açısından zor oluyor. Anlamanız problem olabilir. Aklınızda biraz canlandırın genç nesil olarak. Bir yerde görmüş olduğunuz pnömatik sistem, kaldırma sistemi. E, hava yastığımız var bakın burada. Bu hava yastığıyla sıkışmış blokları kaldırıyoruz içine hava basarak. Şu görmüş olduğunuz sistemlerle. Beton blokları şu görmüş olduğunuz kesicilerle sürekli bunlarla çalışıyoruz. Ve dar alanlarda çalışıyoruz. Ee, zamanla tabii insan bunu sürekli kullandığı için yorgunluk oluyor ve ekipler sürekli yarım saat içerisinde, bir saat içerisinde değişmesi gerekiyor. Yani işin özü kurtarma zor bir işlem. Bilginiz olsun.